Hepimiz çok seviyoruz Atatürk'ü ama sizin sevginiz bir başka Seçil Hanım. Biraz bunu anlatır mısınız programımıza başlarken?
Öncelikle teşekkür ederim böyle gördüğünüz, böyle düşündüğünüz için. Evet, her Türk çocuğu gibi ben de Atatürk sevgisiyle büyütüldüm. İşte savaşlardan, kazandığı galibiyetlerden, bu ülkeye kazandırdıklarından, okullarımızda öğrendik, ailelerimizden gördük, bayram sevinciyle öğrendik. Biliyorsunuz bayramlar eskiden bir başkaydı. Bayrama gitmemek gibi bir şey söz konusu olamaz. Bayramlar bayram günlerinde kutlanırdı. Orada Atatürk'ü hissetmeye çalışırdık çocuk kalbimizle. Heyecanlanırdık, layıkıyla yapmaya çalışırdık. Küçücük bir hata yapsak bunun çok ciddi böyle üzüntüsünü duyardık. Niye? Çünkü omuzlarımızda bir emanet hissederdik. Bayram kutlamaları var. Fener Alayı iniyor. Ben de Bozdoğan'dayım, Aydınlıyım ya ben orada memleketteyim.
Evet.
Bizim de oradaki evin iki tane balkonu vardı. Bir ön cephede bir de arka cephede bir balkon cadde kenarında. Annem benim oğlumu almıştı böyle. Aa, bayram kutlamaları var ve daha çok küçük çünkü. 2 yaşında mı öyle bir şeydi. Bir ön balkona koşturuyordu, bir arka balkona koşturuyordu. Ha, belki tam bilmiyorsunuz ama Türk insanının içinde atasına karşı büyük bir minnet, sevgi, nesillerine aktarmak istediği bir duygu var ve hepimiz bunlarla büyütüldük. Eğer layıksam o söylediğiniz şeylere, bir özel seviyorsak ve bunu ifade etmeye çalışıyorsak bunun sebebi de şu oldu. Şimdi üniversiteye başladığımız zaman bizi izleyen, benim yaşıtım olan pek çok kişi bunu yaşamıştır. Biz üniversite sıralarında Atatürk'e nasıl iftira edildiğiyle böyle bir şok yaşarcasına karşılaştık. Hani bir o hissettiğimiz, yaşadığımız, sevdiğimiz ama tam olarak mahiyetini de bilmediğimiz, işte bir komutan olarak, bir asker olarak, bir minnet borcu olarak belki bize sevmesi öğretilmiş bir kişi vardı kalbimizde. Ama üniversiteye gidince bambaşka bir Atatürk bizim önümüze delilsiz, ispatsız, sadece iftiralarla konmaya çalışıldı. Benim karakterimdeki bir insanda bu ancak iki şekilde söz konusu olabilir. Ya bu Atatürk'ü gerçekten çok seversiniz, onun neden sevilmesi gerektiğini bilirsiniz ve anlatırsınız ya da ondan nefret edersiniz. Yani bunun ikisinin arasında bir duygu kalmıyor. Niye? Çünkü çok ciddi iftiralarla karşılaşıyorsunuz. Aynı zaman diliminde yine çok şanslıyım ki Profesör Doktor Haydar Baş Bey ile tanışmak gibi bir şansım oldu. Onun dünyasında ise şunu gördüm. Gerçekten Atatürk'ü sevmenin yanı sıra, şimdi herkes seviyor ama o Atatürk gibi düşünüyordu. Atatürk gibi bir bağımsızlık sevdalısıydı. Şimdi bunlar bir araya gelince o iftiraların ne kadar çirkin olduğunu ve aslında bir sebeple, bir amaca hizmetle yapıldığını görmüş olduk. Çünkü Atatürk'ün cismi değildi ki bizim. Evet, cismini de seviyorsun, evet mavi gözlerini de seviyorsun, sarı saçlarını da seviyorsun, baktığı yeri de seviyorsun. Fakat onun ifade ettiği bir gerçek var. Onun cismi değil sevilen, onun bize aktarmaya çalıştığı bir ruh. İşte o ruhu taşıyan bir Profesör Doktor Haydar Baş Bey gerçeğiyle tanışıp öyle bir ilim adamının gözüyle olaylara bakmaya başladıktan sonra o zaman anladım ki aslında bu ruhun nesilden nesile aktarılması istenmiyor. Çünkü bu bağımsızlık ruhunu taşıyan gençler, çocuklar olduğu sürece bu ülkeden hiçbir şeyi alamayacaklar, bu ülkeyi bölüp parçalayamayacaklar.